Merhabalar, altıncı konumuza devam edelim. Bu konuda P D M içerisinde bulunan dosyaları, kasaya gönderilmiş dosyaların iş akışı içerisindeki durumlarını nasıl değiştirebileceğinizi sizlere ifade etmeye çalışacağım. Öncelikle iş akışı nedir ve neden kullanılır? Bunun tanımıyla başlayalım. E, dosyalarınızın onay mekanizması içerisinden geçmesini sağlamak amacıyla ve iş akışları kullanılabiliyor. Örneğin ben bir tasarımcıyım ve yapmış olduğum tasarımları onaylayacak kişiye iletmek istiyorum. Zaten P D M'de ilk dosyayı kasaya ilettiğinizde düzenleme altında durumunu alacaktır. Buradan onay bekleniyor durumuna çekerek, e, tasarım onaylayacak kişiye iletebilirim. Kendisine bunu onaylayıp, e, revizyon almasını sağlayabilir dosyaların. Veyahut tekrardan düzenleme altına durumuna çekerek bir hata veya yanlışım varsa bunu düzeltmem için beni uyarabilir. Bu tarz durumlar için P D M içerisinde iş akışları kullanılabiliyor. E, P D M Professional paket kullanıyorsanız da zaten birden fazla iş akışını farklı dosya uzantıları için veya farklı birimler için firmanızda oluşturabilirsiniz. Şimdi P D M içerisine geri dönelim ve iş akışları ile ilgili uygulamalar üzerinden örnekleri ifade edeyim sizlere. E, şu an için P D M içerisine giriş yaptım. Modeller isimli bir klasörüm var fakat bunun içi boş. Masa üstünde daha öncesinden yapmış olduğum bir montaj dosyası vardı. Diğer konularda da bunu ifade etmiştim. Bunu P D M içerisinde kopyalayalım. Bakın yeni oluşturulan dosyalar, e, iş akışlarında herhangi bir durum almazlar. Dolayısıyla bunu ilk başta ne yapmam lazım benim? Kasaya göndermem lazım. Kasaya nasıl gönderiyordum hatırlarsak. E, montaj dosyasını seçtikten sonra kasaya gönder diyorum. E, kasaya gönder dediğimde de zaten otomatik olarak bileşenler seçili olarak geliyor. Bunu kasaya gönderdiğimde bakın şu an geçerli durum boş. Bu durum düzenleme altında durumunu alacaktır. Kasaya ilk kopyalanan ve, e, bu kopyalamadan önce, kopyalamadan sonra gönderilmeyen dosyalar iş akışında herhangi bir durum almaz. Şimdi düzenleme altında durumuna bu dosya geldi. Ben bunun durumunu değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğim? Bunun üzerine gelip sağ tıkladığım takdirde durumu değiştir seçeneği karşıma çıkıyor. Ee, daha sonrasında ben buradan gelip onay için gönder, e, komutuna tıklıyorum. Buna neden tıklıyorum bakın. İş akışından da hemen, e, kısaca size onu göstereyim. Yönetim içerisine geldiğimizde bakın burada, e, iş akışına tıklayacağım. Şu şekilde bir iş akışı var. E, konunun başındaki görselde görmüş olduğunuz iş akışı bu. Düzenleme altında durumunda ben bunu, e, onay için gönder geçişini kullanarak onay bekleniyor durumuna çekeceğim. Daha sonrasında da, e, geçti onayı vererek dosyayı onaylayacağım ve bir revizyon almasını sağlayacağım. Aslında en önemli detay hem onay mekanizmasını sağlamak hem de revizyon almasını sağlamak. Hatırlarsak daha önce sürümden bahsetmiştim. Sürüm bizim isteğimizden bağımsız dosyada bir değişiklik olduğunda otomatik olarak oluşan bir detaydı.
Fakat buradaki revizyon bizim isteğimize bağlı olarak oluşan bir detay. Çünkü ben dosyayı onaylandı durumuna getirmezsem hiçbir zaman zaten herhangi bir revizyon almayacaktır. Bunun da farkını ifade etmiş olalım. P D M içerisine geldim. Burada dosyaya sağ tıklıyorum. Durumu değiştir diyorum. Onay için gönder seçeneğine tıklıyorum. Onay için gönder seçeneğine tıkladığımda burada e, durumu değiştir seçeneği seçili. Tasarımcı olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tasarım işte tamamlandı gibi bir açıklama ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında bunun durumunu değiştir dediğinizde düzenleme altında olan dosyalar otomatik olarak onay bekleniyor durumuna geçecektir. Onay bekleniyor durumuna geçtikten sonra tekrardan e, burada yine aynı kullanıcıda yetki varsa yapabilir veya onay verecek kişi e, burada dokümanı inceleyebilir. Bu incelemeden sonra işte düzenleme gerekiyorsa bunu e, revizyon almasını sağlayacak geçti onayını değil, düzenleme gerekiyor şeklinde tasarımcıya geri iletebilir bir açıklama vasıtasıyla. Veyahut işte geçti onayı vererek burada imalat uygun şeklinde bir açıklama girebilir. Bu açıklamayı girdikten sonra da durumu değiştir dediğimizde otomatik olarak dosyalar onaylandı durumunu alacaktır. Böylelikle e, iş akışları içerisinde gerekli düzende sağlanacak. Burada revizyon A aldı. E, isterseniz bunu revizyon bir şeklinde yönetim panelinden ayarlayıp veya revizyon sıfırdan da başlatabilirsiniz. Yani A olarak başlaması, işte sıfır veya bir olarak başlaması tamamen firmanın kendi isteğine bağlı, bizim özelleştirebileceğimiz bir detay. Peki dosyalar onaylandıktan sonra nasıl bir süreç işliyor? Yani bu onaylanan dosyalarda neler yapabiliyoruz veya bir değişiklik yapacaksak nasıl bir yol izliyoruz? Bundan bahsedeyim size. Şimdi iş akışı içerisine dönersek eğer bu onaylandı durumunda olan dosyalar hiçbir şekilde kullanıcılar tarafından kasadan alınamıyor. Yani bunun yetkisini vermiyoruz. Ki şimdi onaylandı durumunda bir dosya zaten kasadan alıp değiştirse zaten iş akışının mantığı olmayacak. Amaç ne burada? Dosya onaylansın, bir revizyon alsın ve revizyon A alan veya işte revizyon bir alan bu dosyalar kullanıcılar tarafından değiştirilemez. Bunun aslında biz buraya engelini koymuş oluyoruz. Bir değişiklik yapılmak istiyorsa da iş akışında aşağıdaki bu kısımdan geçirilerek bununla alakalı işlem yapılması lazım. Şimdi bu dosyada değişiklik yapılacaksa değişiklik talebinin e, burada sağlanması gerekiyor. Bunu nasıl yapacak kullanıcı? Montaj üzerine gelecek, sağ tuş durumu değiştir diyecek ve değişiklik talebine tıklayacak. Değişiklik talebi yapmak istediği bileşenleri burada seçecek. Bu ana montajın sadece kendisi olabilir veya bileşenleri olabilir. Buradan gelip durumu değiştir yaptığımız takdirde e, durum zaten değişiklik altında statüsüne gelecek. Tekrardan bu iş akışına bakarsak eğer e, değişiklik altında demek aslında tasarımcı şu an bunun üzerinde çalışıyor ve işlemleri yapıyor demek. Gerekli işlemler yapıldıktan sonrasında da ilgili geçişi kullanılarak e, bekleyen onayı değiştir konumuna dosyayı taşıyabiliriz. P D M içerisine geliyorum. Montaj dosyasının üzerine tıklıyorum. Durumu değiştir diyorum. Onay için değişikliği gönder geçişini seçiyorum.
Daha sonra durumu değiştir diyerek bu e, montajı ve içindeki parçaları ilgili duruma getirdim. Tasarımı onaylayacak kişi veya işte bu revizyonu onaylayacak kişi yine bu montajı ve dokümanları inceledikten sonra e, bakın şöyle iş akışını açayım. Eğer ki bu revizyon B olacaksa değişiklik onaylandı geçişinden geçirmesi gerekiyor. Eğer ki bu istediği seviyede değilse veya tasarımla alakalı bir yanlışlık varsa değişiklik düzenleme gerekiyor geçişini kullanarak tasarımcıya tekrar iade edebilir. Buradan geliyorum. Montaj dosyası üzerine tıklıyorum. Durumu değiştir diyorum bakın. Değişiklik onaylandı seçeneğini seçiyorum. Tasarım tamamlandı diyorum ona da. Durumu değiştir dediğimde veri kartı üzerinde bu e, doküman revizyon B olarak kayıt altına alınmış olacak. Aynı zamanda bu montajın tarihçesine tıkladığımızda da bakın revizyon A ve revizyon B gibi e, değerler de yine burada otomatik olarak karşımıza çıkacaktır. Yani hangi tarihte revizyon A'ya geldi, hangi tarihte revizyon B'ye geldi bunu da görüntüleyebiliriz. Hatırlarsak şöyle bir ifadeden bahsetmiştim. İşte eylemlere geldiğimizde sürümü al deyip üçüncü, ikinci sürüm şeklinde alabiliyorduk. Yani daha doğrusu önceki sürümlere çekebiliyorduk. Aynı şey revizyon için de geçerli. Siz işte revizyon B olmuştur, dosya C, D farklı revizyonlar almıştır. Siz bunun bir öncesine dönebilirsiniz. Yani revizyon A'yı buradan seçtiğinizde dosyayı revizyon A durumuna da getirebilirsiniz. Aynı sürümde olduğu gibi. Bakın şu an zaten ikinci sürüm uyarısı veriyor. Yani eski sürüm uyarısı veriyor. Kırmızı uyarı. Yani bunun üç tane sürüm varmış. Şu an ikinci sürüm kasadan çevrilmiş durumda. Yine ben bu eylemlere geldiğimde son sürüm al diyerek onun revizyon B halini e, görüntüleyebilirim. Bu şekilde iş akışları içerisinde değişiklikler yaparak e, tasarımlarınıza revizyon almasını sağlayabilirsiniz. Altıncı konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.